Şerife'nin Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz sayın örgü severler. Bugünkü modelimizin ismi Gelin Çiçeği. Yapımı çok basit ve görünüşte gayet şık ve güzel oldu. Ben zevkle de ördüm bu modeli. Umarım siz de beğenerek yaparsınız. Modelim 3 ilmek. Arada birer tane ters ilmeğim var. 4 ilmek ve katlar olarak hesaplayabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta bir saten iple ve 3,5 numara şişle çalıştım modelimi. Angora türü bir iple de gayet şık ve güzel olacaktır. Ben ama modeli algılayabilmeniz için biraz görüntüsü göze görünür olsun diyerekten biraz kalın bir iple çalıştım ama ince iple de çok şık durmakta. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Facebook'ta Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube kanalıma da abone olarak destek olabilirsiniz. Ben şimdi size şu şekilde iki tane modelimin anlatımını yapıyorum. İlmeklerimi şişime taktım ve örgümün şu anda arka yüzünden birer tane de kenar ilmeği yaptım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz, 3 tane ters. Bir tane düz, 3 tane ters olarak arka yüzden ilmeklerimi örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Ters ilmeğimi ördüm. İlk gelen düz ilmeğimi terse çeviriyorum. Daha sonra düz ilmeğimin şu arasından, yan tarafından iki ilmeğin arasından girerek bir tane ilmek çekiyorum. Şu şekilde uzunca bir ilmek çekiyorum. Bir kere şişime ipimi doluyorum. Sonra ilmeğimi örüyorum. Yani bir ilmekten 3 tane ilmek çıkartmış oluyorum. Son kalan düz ilmeğimi tekrar ters olarak örüyorum. Ortadaki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bir tane daha ters ördüm. Arada 3 tane ters ilmek örmüş oldum bu sırada. Düz ilmeğimin yan boşluğundan girerek uzunca bir ilmek çektim. Bir kere başını doladım. Bir tane de ilmeğimi ördüm. Daha sonra bir tane ters ördüm. Aradaki ilmeğimi de ters ördüm. Kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Arka yüzde ilmeklerimi aynen örüyorum. 2 düz, 3 ters. Burada arada da 3 tane tekrar düz ilmeğim var. 3 ters ve tekrar kenarda 2 tane düz olarak sıramı tamamlıyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim ve burası örgümün son sırası. Kenar ilmeğimi aldım. Ters ilmeğimi ördüm. İkinci ters ilmeğimi ve yanındaki düz ilmeğimin yönünü çevirerek şişime geri takıyorum. Ve ikisini birlikte çevirerek kesiyorum. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Şu ilmeğimi de yanındaki ilmekle birlikte gelişine düz olarak kestim. Ortada bir tane ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğimin yönünü çevirmek için şişimde yönünü çevirerek geri taktım ve ikisini birlikte kestim. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Buradaki ilmeğimi de yanındaki ilmekle birlikte düz örerek kestim. Bir önceki sırada artırmış olduğum ilmeklerimi bu sırada yok etmiş oldum. Arka yüzden aynı ilk başlangıçtaki gibi bir tane düz, 3 tane ters şeklinde sıramı tamamlıyorum. Ön yüze geçince aynı şekilde ters ilmeğimi örüyorum. İlk düz ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkinci düz ilmeğimi aradan girerek uzunca bir ilmek çekiyorum. Başını dolayıp ilmeğimi bir kere daha örüyorum. Son kalan düz ilmeğimi de terse çeviriyorum. Ortadaki ilmeğim zaten tersti ve diğer modelimin ilk ilmeğini de ters olarak örüyorum. İki modelimin arasında 3 tane ters ilmeğim oluşmuş oluyor. Bir tane uzunca çekiyorum. Başını dolayıp bir tane daha örerek bir ilmekten 3 tane ilmek çıkartmış oluyorum. Daha sonraki sırada bu ilmeklerimi yok ediyorum. Modelimin yapılışı bu kadar. Gördüğünüz gibi gayet basit ve şık duran bir model. Bebek örgülerinde, özellikle bayan yeleklerinde tavsiye ederim. Kabartmalı ve yumuşak duran bir model. Yapan herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın hanımlar.